Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bayağı uzun zaman geçti aradan. Şükür Allah'ım ya Rabbim. Şükür. PUBG oynuyoruz. Şöyle bir maça girelim hızlıca abi. Bayağı uzun zamandır çekmiyorum bu arada. Yani şimdi bugün uzun zamandır video da çekmiyorum. Video çekerken de yani PUBG'yi bir iki ay önce falan çekmişimdir yani. Bayağı en son PUBG videom eskiydi yani bayağı. Bir eski güncellemede falandı yani. Yeni güncellemede hiç çekmedim. Eski Kutsal Dörtlü güncellemesinde çekmiştim galiba en son. O derece bir de Livik'ti. Yani Erangel pek girmiyordum videolarımda. Uzun sürüyordu çünkü video pek uzun sürmesin diye yapıyordum. Sen kime artistlik yapıyorsun yarra? Sen bana mı artistlik yaparsın? Arkadaşlar hesabım bayağı gelişmiş. Buz diyarım var. Başka kıyafet falan aldım bir yerden. Silah desenleri falan geldi bana. Ya siz yokken bayağı hesap kastım. Hatta otorite efsane olmuştum. Şimdi yeni sezon geldi, altına düştüm amına. Pardon, gümüşe düştüm. Altın yaptım. Altın 3'üm falan. Bugün abi kendime yani bir saatlik video falan olacak galiba. Çünkü bugün bayağı rank kasacağım. Bayağı maçlar falan gireceğim. Ama ölmemeye çalışacağım yani. Ölürsem boku yerim tabii ki. Eksi. Ama altın olduğum için ölürsem pek eksi yemem yani. 59. falan olursam iyi bayağı bence. Şöyle atlıyoruz da Firavun var. Asist aç. Abi Firavun bizi yer. Öncelikle onu bir bilelim. Biz bence bayağı bayağı geçindik. Aşırı şey geçindik. Abi bizden önce 300 kişi inmiş. Bak benden önce 16 kişi inmiş.
M4. Abi videoda olduğum için aşırı kasıyor. Zaten tablete virüs girdi. Reklam falan veriyor boş yere. Arkadaşlar, Allah için bir söyleyin, şu virüsü nasıl çıkaracağım? Onun yüzünden video çekin. Bak reklam veriyor böyle. PUBG oynuyorum, reklam veriyor. PUBG reklamsız ama bana reklam veriyor. Onu nasıl çıkaracağım? Bir söyleyin bana, çok iyi olur arkadaşlar. Günlerdir bulamıyorum taktiğini. Bak şurada küçük bir fight dönüyor, hemen ona el atalım. Abi adamlar burada fightlaşıyor, ben neredeyim? Ya amına koyayım ya. Abi bir kill ne? Bir kill ne ya? Böyle mi rank kasacağım oğlum ben? Bak bot gibi öleceğim yine bak. Abi ben hangi etkinlik alanına gitmiştim şimdi? Ya of of ya. Abi eksi yiyeceğim. Ölürsem. Ama ben kill kasayım ya. Bot gibi oynuyorum. Ya siktir git. Nasıl bir kişi var? Nasıl? Nasıl abi? Nasıl oluyor? Nasıl? O kadar şey olması gereken yer, kalabalık olması gereken yer. Bugün en fazla 2 kill mi toplayacağım şimdi ben? Ben böyle eğilip kalkıyorum, bakmayın böyle kendimi e-sporcu falan sanıyorum da.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Bakmayın siz.
Nereden sıkıyor lan? Abi ben full bot vuruyorum. Ligin bot ligi. Bot zaten ben botum. Botlarla oynuyor abi. Abi siz de bir like atın lan. O kadar 15 görüntüleme, 9 görüntüleme falan oluyor. İnsan bir şey olur lan. Bir like atar. Abone olur. O kadar emek veriyoruz. Yok abi yok. Ha botmuş bu da. Abi ben eleştirecekler diye korkuyorum yani. Botlarla oynuyorum ya böyle. Bir de bok gibi oynuyorum ya. Biraz şey oluyor. Mesela bu bot muydu? Evet. Yani diyecekler aa bak bota bak, botlarla falan oynuyor. Kendine bir şey sanıyor falan diyecekler diye korkuyorum onlara. Bir like atın, yorum yapın abi. Ya kolumu sikeyim ben. Benim kol diye bir şeyim yok. Kanka öl artık. Hay amına koyayım ya. İlla araştıracağım ya. Oradan oraya illa araştıracağım amına koyayım ya. Allah'ım 2 S 4 S daha. Baksana şu eğime. Bu niye tekli de bu? Abi yorum yapın az deyin. Abi şöyle oynuyor. Ya abi değil de yani. Kanka şöyle oynuyor, şöyle oynuyor. Şu şekilde yapacaksın. Taktik falan verin yani. Biraz oyun da önerin. Oyun bulamıyorum. Kaç tane oyunum var.
Oyunum var ama video çekecek oyunum yok. Yani videoluk oyun yok. PUBG mesela videoluk oyun ama ben pek oynayamıyorum videoda. Arkadaşlarımla daha sarıyor da. Şu 2x 2x seni sikeyim. Ya da siktir git. MP kraldır aga. Sakin.
The train is now approaching.
12 kilim var.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Valla mermi harcayamam, utandım. Üşeniyorum. Kaskım gitmiş, yeleğim gitmiş, mermilerim bitti sayılır. Yarrak gibi durumdayım. Lan dur. Lan hay amına. Ben susturucuya atacaktım da. Hangisi daha iyi? Bu daha iyidir. Ha boş baboş Coca-Cola stigoş. Ha boş papoş papa papa pipoş. Ha o kadar 3 kişi var da neredeler? Sıkmıyorlar. Tamam bu da bot. Ya amına koyayım bak. Uzi yere niye atıyorsun sen?
Abi kaskım yok. Var da canı yok.
The train is now approaching.
Canım durmadan azalıyor. Bot fazla vuruyor abi. Bunda drop shot atıyorum. Bakmayın siz bot olduğundan öyle. AK'yi bırakayım mı? Aynen. Mermiyi bulmaya üşeniyor.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Tren dur. Tren! Tren amına. Bu tren nereye gidiyor? Sen git bir yere de ben o zaman şey yapacağım. Sen şu an nereye gidiyorsan git. Ya sabır Allah'ım, ya sabır, ya sabır amına koyayım, ya sabır. Ananız. Tap biri bap biri biri bap bap. Dam biri dam biri biri bam bam.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Az kaldı sikim. Boş gel hoş gel mevzular kadın olsam bari mutlu boş ver. Bu çocuğu.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Bak bak. Ben ne diyorsam artık. Toki. I am the Toki winner. Evet, bedava araba oyunu arkadaşlar, bakın. Tut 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 tut. Ananız. Ama bu buggy'de direksiyonu pek dönmüyor. O yüzden biraz rahatsız olabilirsiniz. Da pre pre tu da pre pre tu da pre pre tu da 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 da. Tamam, 15 kill var, 50 kişi var, 20 yaparız botları vura vura. Maçı da winleriz.
Hoppa. Burada bir bot varmış. Adamlara varmış. Arkadaşlar. Bak M4 mermisi var. Ama M4'ün kendisi yok. Niye? Bak. Bak her yerde M4 mermisi var. Ama M4'ün kendisi. Daha demin M4 bulmuştum. Daha demin değil de. Buldum, almadım, mermisi azdı, mermi bulmaya üşendim. Ama meğersem Toki'de onlarca varmış. Arkadaşlar ben burada biraz pusayım. Ve biraz adam ölsün böyle, maçtaki adamlar falan azalsın. O zaman geliyorum. Arkadaşlar adam var. Şurada adam gidiyordu. Kanka bak arkadaşlar, bence bunlar gerçek. Arkadaşlarını öldürdüm. İyi oynadığımı anladılar herhalde. Kaçıyor şimdi, arkadaşları kaldırmaya gidiyordur. Bak bak. Şu an var ya çocuk altına sıçılıyor şu an. Sen ne?
Tamam abi. Bu beni vuranları da akladık. Şimdi bunun lootuna bakayım. Oh. Oh! Ne diyorsun ya? Oo. Plaka yerli bak, sırtı terli çok, kafası dertli bak ne olacak? Oh, oh, oh. Oğlum nereden buldun bunu, hayvan mısınız amına? Tövbe tövbe. At bir 5 tane. Oh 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 oh, maşallah maşallah. Ya kafanı çıkar ya da ben rushlayayım sana. Oha amına mermi. Oğlum bak. Ya benim çantam bu kadar dolu mu lan? Oğlum çüş. Ya başlarım bak. O kadar mermi var. Olursa mı? Ya bak oğlum. Al. Hay senin ben. Oğlum. Ya sen de bir yürü ya bot. Ne? Ben bunu molotof bombaya alırım ha. Lan bu gerçekmiş ya amına. Oğlum. Canı yok ha. Sakın.
Moruk yapma. Oyun. Oyun seni silerim bak. Yenilgi tekrarına bakabilir miyim? Abi nasıl öldür? Nasıl ölü? Nasıl ölmüyor? Bak canı yok. Ya orospu çocuğu kit basmış ya. Abi bak bir tane yiyorsun da nasıl ölmüyorsun da yeleği sikildi zaten ya. Abi bota öldüm ya. Abi şu bota da öldüm ya. Ya bildir siktir git bildir amına koyayım ya bunu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardır. Bugün çok güzel bir PUBG videosu attık. Birinci olamadık ama olsun. Altın bir olduk. Size elmas olduğunda elmas değil de bir taş falan oluruz yani. Kasarım ben tek başıma. Endişelenmeyin. Neyse arkadaşlar, kanala böyle bol bol short videolar, bol bol normal uzun videolar gelecektir. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben kaçtım.